Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, yirmi beş Haziran Salı. Ülke genelinde sıcak hava görülecek. Batı bölgelerinde düşen sıcaklıklarla beraber rüzgarın etkisi hissediliyor. Şimdi haberler. C H P heyeti, asgari ücrete ara zam, emekli maaşlarının artırılması, tarımsal destek ve vergide adalet başlıklarıyla Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'i ziyaret etti. Partinin genel başkan yardımcılarından Yalçın Karatepe, dört saatlik görüşmenin ardından, acı reçeteyi vatandaşa çıkaran anlayışlarında bir değişim iradesi olmadığını gördük, dedi. Enflasyon nedeniyle asgari ücretin alım gücünün en az dörtte bir oranında düştüğünü kaydeden C H P heyeti, ara zammın zorunlu olduğunu yineledi. Öte yandan, Bloomberg'in anketine göre, özel sektördeki her üç şirketten biri, çalışanlarına ara zam yapmayı düşünüyor. Türkiye'de çalışanların yüzde seksen ikisi, asgari ücrete zam yapılması gerektiğini, yüzde elli ikisi ise, kendisine ara zam yapılmazsa iş değiştireceğini ifade ediyor. Karatepe ayrıca, en düşük gelir grubundan her ay iki milyar lira vergi alındığını belirterek, vergide adalet talep etti. Bu sırada, bu hafta meclise sunulması beklenen vergi paketi taslağında bazı değişiklikler yapıldığı öne sürülüyor. Henüz resmi bir açıklama ya da yasa teklifi olmasa da, yüz dört sayfadan oluşan taslak, geçen haftalarda basına sızdırılmıştı. İddialara göre, Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in, orta vadeli program çerçevesinde hazırladığı vergi reform paketi, kamuoyundan ve A K P'den gelen tepkiler üzerine en az beş kez değiştirildi. Paket kapsamında engellilerin Ö T V'siz araç alımının kaldırılacağı, bunun yerine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın, engellilerin gelir durumuna bakarak, yerli araç fiyatları üzerinden bir miktar nakit para desteği vereceği, adı anılan değişikliklerden. Yurt dışı çıkış harcı ise, yüz elli liradan bin beş yüz liraya yükseltilmek üzere, taslaktaki yerini aldı. Ayrıca harcın her yıl değerlenme oranında artırılması planlanıyor. Şimşek'le görüşmesinde konuyu gündeme getirdiğini söyleyen Karatepe, somut bir değerlendirme duymadım, dedi. İ B B Başkanı İmamoğlu, adalarda günlerdir devam eden Azmanbüs kriziyle ilgili ilk kez konuştu. Tepkileri saygıyla karşıladıklarını söyleyen İmamoğlu, lisanslanabilen tek araç tipi buydu. Daha farklı bir aracın üretimi için Ar-Ge çalışmaları sürüyor ama şu anda böyle bir imkan yok, dedi. Diyarbakır ve Mardin arasında on beş bin dönüm arazide çıkan yangınla ilgili savcılığın ön raporunda, yangının elektrik kaynaklı olabileceği belirtildi. üç gün süren yangında on beş kişi hayatını kaybetti, yetmiş sekiz kişi ise yaralandı. elli bin dönüm üzerindeki arazinin etkilendiği yangında bin beş yüzü aşkın küçükbaş hayvan yaşamını yitirdi. Mardin Tabip Odası, kentteki hastanelerde yanık tedavi birimi olmadığını açıkladı.
Dünyanın en mutlu şehri, Danimarka'nın Aarhus kenti olarak belirlendi. Dünyadan iki yüz elli şehrin dahil edildiği Happy City Index'in iki bin yirmi dört raporunda, İstanbul yüz doksan yedinci, İzmir iki yüz yirmi ikinci, Antalya ise iki yüz kırk altıncı sırada bulunuyor. Bayram tatili boyunca, kapıda vize uygulaması dahilindeki Yunan adalarına, günlük ortalama on beş bin ziyaretçi deniz yoluyla Türkiye'den geçiş yaptı. Uygulamanın geçerli olduğu toplam on adanın altısına, Türkiye'den direkt hat bulunuyor. En çok ilgi gören adalar ise Samos, Midilli ve Sakız oldu. Senaryosu ChatGPT dört tarafından yazılan Son Senarist filminin ilk gösterimi, tepkiler üzerine iptal edildi. Peter Lewis'i yönetmenliğindeki film, bir yapay zeka senaryo yazma sistemi ile yüzleşen bir senaristin hikayesini anlatıyor. İspanya'nın turistik merkezlerinden Barcelona'da, on bini aşkın konutun, turistlere kısa dönemli kiralama ruhsatı, iki bin yirmi sekize kadar kademeli olarak iptal edilecek. Söz konusu kararın gerekçesi, artan konut maliyetlerini dizginlemek ve şehri sakinleri için yaşanabilir kılmak olarak açıklandı. Euro iki bin yirmi dördü Almanya'da takip eden gazeteci Mehmet Demirkol, kasındaki ağrı nedeniyle Portekiz maçına on birde başlamayan Güler'in durumunun iyi olduğunu aktardı. Kriz yaratan seslendirilen görüntüyle ilgili ise, doktor, beşe ikiye girebilirsin diyor. Montella ise, bugünlük lineer çalış, çarşamba bana lazımsın. Bir gün daha bekleyelim, diyor. beş E ikiye almıyor, bilgisini verdi. Futbolcuların dün yaptığı basın toplantısında yaşananları aktaran gazeteci Övünç Özdem, takım sorumlusu Hamit Altıntop'un basın toplantısında gazetecilerin arasında oturduğunu söyledi. Futbolcular veya teknik direktör cevap verirken, takım sorumlusu onların gözünün içine bakıyor, dedi. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.